AKŞENER'DEN Erdoğan'ın İmralı açıklamasına tepki. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı ziyaret eden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, gazetecilerin sorularını yanıtladı. Akşener, burada yaptığı açıklamada Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek ifadesine tepki gösterdi. İYİ Parti lideri açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Türkiye bir hukuk devleti ise terörden yargılanmış ve terörist başı tanımıyla İmralı'da cezasını çeken bir şahıs ve yine terör suçlamasıyla Edirne'de bir kısım mahkemesi devam eden bir şahıs. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Sayın Erdoğan, hukuki olarak ne olup bittiğini anlatmakla görevli olan Erdoğan, mektup arkadaşı Abdullah Öcalan'la Selahattin Demirtaş arasındaki bir hesaplaşmayı söyleyebiliyor. En hafif deyimiyle ayıptır. Bu da bir fezleke konusudur. Akşener ayrıca H D P'li Semra Güzel'in fezlekesi meclise gelirse evet oyu vereceğiz. Semra Güzel'in fezlekesi gelecek meclise ama emin değilim. Çünkü ne zaman A K P'liler bağırdılar hiçbir sonuç olmadı. Bu fezlekeye evet oyu verecek arkadaşlarımız. İYİ Parti'nin tutumu her zaman terör, teröre yataklık, iltisak, irtibat gibi konularda açık ve nettir. Burada sorunumuz yok. Umarım rahatlamışlardır.